Yalnız farkındasınız değil mi? Ben uçabiliyorum.
Tamam. Yapsana. Onu görün ben.
Sizi
İşte böyle yap. Arkamda ye.
Teşekkür ederiz.
Ben
Çok naziksiniz. Sanırım buraya giriyor.
Gel lan buraya.
Gireriz.
Santa Claus.
Dekorasyon desen var. Ruhu! Kimse yok mu?
Kaç.
Sen kimsin?
Kaç.
Çok iyi ya.
Kaç.
Uçak kaldırıyor ama sen kimsin diye soruyor sonra.
Oh, oh. Ya böyle.
Kimsin sen?
Ya şimdi hevesinizi kırmak istemem ama kalın ses falan. Hangi filmden çıktınız siz ya?
Akıncı'yla neden uğraşıyorsun?
Orası geliyor.
Ah canım, beni sana mı şikayet ettiniz?
Konser geliyor.
Peki sen kimsin? Velisi misin? <laughs> Haklısın.
Sözlerine dikkat et.
Tamam tamam.
Abi mesela ne bileyim ne?
Evet, bu
Akıncı'yla neden uğraşıyorsun?
Canım ya, neden uğraşmayayım?
Ben soruyorum, sen cevap veriyorsun. Otur ve beni dinle.
Yalnız var ya, ekranın hareket etmesi çok iyi numaraymış.
Hanımefendi normalde hiçbir haberi kaçırmaz. Kariyerimizin en son gününde işi çıkıverdi değil mi?
O din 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 do.
İnanılmaz.
Ay söylenme Taner. Ben de şimdi görüntü almaya gideceğim.
O din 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 do.
Biz de gelelim mi?
Din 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 do.
Tamam canım, bir şey deme. Gerek yok canım. Kısa bir çekim olacak zaten.
Onu kur. Hani sen
Görüşürüz.
Neden Akıncı'nın peşindesin?
onları sil.
Ya ne sandınız, ne olacak yani? Ona olan büyük hayranlığımdan dolayı değil herhalde. Sağda solda karşıma çıkıyor, canımı sıkıyor.
Eğer bizimle çalışırsan istediğin her şeye sahip olabilirsin.
Ne yani? Uçak falan mı?
Güç, para ve en önemlisi bilgi.
Ha yani uçak yok diyorsun. E bunun bir iş teklifi olduğunu bilseydim takım makım diyerdim.
Konuyu dağıtmayı bırak artık. Var mısın? Yok musun?
Yani şimdi bilemiyorum ki, çalışanlarınıza biraz sert davranıyor gibisiniz. Ben bir tamam erkeğim.
Bakalım.
Nezaketli
Akıncı sürekli bizim peşimizde. Onu gafil avlaman daha kolay olacak.
Yetkili bir abiye benziyorsun. Senle bozuşmayalım koçum.
O halde aramıza hoş geldin.
Yalnız benim adım Kartek.
Evet sayın seyirciler. Birkaç saat önce gerçekleşen olayın ardından meydanda kimse yok. Her yer bomboş. Akşamüstü olmuş ve henüz kimliği belirlenemeyen gizemli bir kişi bu meydanda uzun süren bir mücadeleye girişti. Olaylar tam olarak bu meydanda cereyan etti.
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Meydana geniş geniş gösterdiğine göre birini bekletmeye çalışıyor.
Din din
Birini takip
Ama bugün ne oluyor böyle ya?
din.
Biri dumanların arasından çıkar, diğeri peşinde adamlar varken gidip canlı yayın yapar. Uğraş uğraş bitmiyor arkadaş.
Bekleyin Taner'e haber vermemiş. Yalnız gitmiş.
Hayat. Abicim ben bu
Ara sokakta bekliyor.
Nerede? Amma da hızlı geldiler ya. İlk biz geldik.
Bunlar kim ya?
Ay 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 ay.
Yaşa Brando!
Seni şöyle alalım şekerim. Ha, geldi. Ben de nerede kaldı diyordum.
Kalkma. Ha, sıra sende yani. Nereye? Atla. Ya aklından ne geçiyor? Peşinde bir sürü insan var. Canlı yayın yapmak da ne demek? Stüdyoda canın mı sıkıldı senin? Ne oldu?
Oo, korumacı, akıncı. Haklısın, düşünemedim.
Başka bir işin peşindeydim, değil mi?
Hı.
Yalnız sende bugün bir gariplik var Nergis.
Oo, düşünceli, akıncı.
Raska adamlarını görevlendirdi. Artık mahallede güvendesin.
Ay tamam anladık, kahramansın. Vay, Nergis kızdı.
Aa, ama sen de her lafın içindesin. Tamam, kesin güncelliyorum seni.
Ha, bunak hırsını benden çıkarıyor.
Çok iyi, bir seviye daha atladım.
Nasıl ya? Benden habersiz geceleri oyun mu oynuyorsun sen?
Hayır canım, senin aksine ben çok iyi oynuyorum.
Oo, zeytinyağlı yaprak sarma. Yok, bu sarma değil, bu başka bir şey. Sanat eseri gibi. Oo, ne bakıyorum da tableti bırakmışsınız.
E dayı acıktı.
Bize de kaldı mı dayı?
Tabii tabii. Gelin, gelin, kaldı kaldı, kalmaz mı?
Sağ ol dayı.
E kalmamış ki.
Aa, ama bu bize çok dayıcığım. Sen biraz daha ye istersen.
<laughs> Haklısınız, ne diyeyim?
Ben geldim.
Ha?
Sarma!
Ay dur, ne yapıyorsun? Yavaş sakin olsanıza. Fatih!
<laughs>
Dayı!
Ha, bu sesi tanıyorum. Bakalım şimdi kesin altından bir şey çıkacak. Söyleyin bakalım, ne istiyorsunuz?
Saat 8'de oynadığımız oyunun sanal gerçeklik merkezi açılacakmış. Dayıcığım bizi götürür müsün?
Lütfen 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 lütfen.
Ha, tamam, tamam. Zaten kabul edecek.
Hadi ya.
Peki.
Çabuk gelin.
Dayım be.
Yaşasın! Hadi. Ben iyilerin tarafında olacağım.
Ben de kötülerin.
Aa, vay.
Aa, bak gördük.
Aa, çocuklar biraz yavaş olun.
Yavaş olursan kaybedersin anne.
Hız, çeviklik, güç, hız ateşi ve zafer.
Çocuğum düşeceksin. Bugün raporunu çıkardı. Oyun bu.
İzleyelim bakalım neymiş bu?
İzleyelim bakalım. Oyunun bu seviyesi bana bir yerden tanıdık geliyor. Bak bunlar hep geçen sezon olan şeyler.
Zincirin şu ana kadar yaptığı eylemler.
E ben de dedim. Ne dedim? Ne dedim? Dedim.
Dayı!
Ama ben bu oyunu hiç sevmiyorum. Hep hırgür. Bu çocukların yaşına uygun değil Fatih.
Aynı fikirdeyim.
Madem su içeyim.
Biz bu oyunu çocuklar.
Lütfen.
Yok o zaman siz oynamayın.
Evet ya. E sen oynama.
Evet oynama.
Cezeri, Nergis'i ara.
Oo, Nergis.
Ne oluyor Fatih?
Oyundaki her seviye zencinin bu zamana kadar yaptığı eylemlerle ilgili.
Efendim?
Aa, merhaba Nergis. Halka oyunuyla ilgili bir haber yapmanı istiyorum senden. Cezeri seninle onu paylaşacak.
Olur, yaparım.
Aranız biraz bozuk galiba.
Ne oluyor anlamıyorum ki.
Oyun hakkında başka ne biliyoruz?
Biri iyi, biri kötü. İki karakter var. Oyuncular istediğini seçebiliyor. Kırmızı kötü, beyaz iyi. Ben iyilerin tarafında olacağım. Ben de kötülerin.
İzlemeliyiz.
İzlemek mi? Çok komik. Bunu bilemez ki.
Bak, bize kurtların yerini bildiğini söylüyor.
Olamaz, bence bilmiyor. Kuzgunların aşırı zeki olduğunu ve her türlü sesi çıkarmayı öğrenebildiklerini biliyorum ama... Aha, sifon sesi mi? Yani kuzgunmuş, Koki'yi inandırmış.
<laughs> Şimdi bizim gibi gülüyor. <laughs>
Vay, bu kuzgunlar inanılmaz. Hayvan dünyasında hiçbir canlının taklit edemeyeceği sesleri çıkarıyorlar.
Hadi Chris, bu kuzgun bizi uluyan ufaklığın kurt sürüsüne götürecek.
Bu kuzgunun bizi gerçekten kurtlara götürdüğünü sanmıyorum. Ama kuzgunlarla bir macera yaşayıp haklarında fazlasını öğrenmek isterim. Bekle.
Keşke biz de uçabilsek. Gurman burada ne arıyor?
Görünüşe göre buzda balık tutuyor. Zararsız görünüyor. Belki de onu rahat bırakmalıyız.
Aa, galiba kuzgun pek öyle düşünmüyor.
Dur, hayır, geri gel. Oltada bir balık var.
<laughs> Vay! Misineyi öyle çekmeyi nasıl öğrenmiş ki?
İnsanların balık tutuşunu izlemiş olmalı.
Balığı nasıl çekeceğini öğrenmiş.
Dur, ne yapıyorsun sen öyle? O itil benim balığım ve geri istiyorum. Dur, balığı geri ver.
Ah, oh, oh. Ah.
<laughs> Kuzgunlar çok zeki. Gurman'ı kolayca alt etti.
<laughs> Zeki. Sana zeki diyeceğim.
Zeki kuzgun. Bayıldım. Güçlere verdiğin isimler beni hep şaşırtıyor kardeşim.
Doğal olarak.
Hey Eviva, çok zeki bir kuş görmek ister misin?
Çok zeki bir kuş mu? Evet. Kim?
Bir kuzgun. Belki de bir kuzgun güç giysisi programlamak istersin.
Elbette isterim.
Evet.
Mobil icat kitimi getireyim hemen.
Hayır. Oh, evet.
Baş aşağı dalış. Bu klasik bir kuzgun uçuş kalıbıdır. Yuvarlan, baş aşağı ve dal.
Oh, eğlenceli görünüyor. Keşke kuzgun güç giysilerimiz de olsa.
Bunu halledebilirim. Vay canına. Güzel bir kuşsun. Bunun karga değil kuzgun olduğundan emin misiniz?
Çok güzel bir soru Eviva. O zaman şey zamanı geldi. Hayvan karşılaştırma.
Pekala, kuzgunlar daha büyüktür. Kırmızı kuyruklu şahin boyundadırlar. Tamam.
Kuzgunların gagası daha geniştir.
Tamam demen gerekiyordu.
Oh, tamam.
Çok doğru. Kargalar gaklama sesi çıkartır. Tamam. Kuzgunlar vaklama sesi çıkartır.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Zeki kesinlikle bir kuzgun.
Yani lütfen, lütfen, lütfen bir kuzgun güç giysisi programla.
Evet, memnuniyetle.
Hadi ona yetişmeliyiz.
Bu mobil icadı başka bir seviyeye taşır.
Ya, belki de kuzgunlar o kadar da zeki değildir.
Zeki, kel kartalla neden uğraşıyorsun? Dikkat et. Seni o pençelerle yakalamasına izin verme.
Biraz. Zeki çok akıllı. Kartalın daha büyük ve daha güçlü olduğunu bilse de akıllı davranırsa onu yakalayamayacağını biliyor. O yüzden kartalın kuyruk tüylerini arkadan çekiyor.
Evet, kartal çok rahatsız olup balığı bırakana kadar tabii.
Zekice, zeki.
Aa, bu gözlemler çok iyi.
Baksana! Zeki, sırada ne var?
Zeki, şimdi nereye gidiyorsun?
Aa, harika pozlar veriyorsun Donita.
Teşekkür ederim Dabio canım. Pekala. Ne istiyorsun? Aa! Bozma şunu.
Aa, evet Donita. Kuşu vuramadım Donita. Yakalayamadım Donita.
Dabio.
<laughs> Klasik Zeki kuzgun.
Peki parlak bir küpeyi ne yapacak ki?
Neyin peşinde olduğunu öğrenmeliyiz değil mi?
Neden o kulübeye gidiyor?
Günaydın. Bugün biraz geç kaldım. Oo, inanılmaz. Bu çok da parlakmış. Teşekkür ederim.
Siz tanışıyor musunuz?
Kret kardeşler. Harika. Merhaba, ben Rose. Evet, bu kuzgunla değiş tokuş yapıyoruz. Bana parlak şeyler getiriyor. Ben de ona atıştırmalık verip boynunu seviyorum.
Tabii ya, kuzgunlar değiş tokuş olayını kesinlikle anlar.
Birbirleriyle değiş tokuş yaparlar. Bu çok yaygındır.
Bu da yüksek zekalarının başka bir göstergesi.
Zeki kuzgun.
Bu iyi bir isim. Ama ben ona çok bilmiş diyorum. Çünkü o çok zeki.
<laughs> O da olur.
Bitirdim. Kuzgun güç programlaması bitti.
Teşekkürler Emiva.
Kuzgun güç
diskini yerleştir.
Kuzguna dokun.
Kuzgun güçleri aktif.
Kuzgun güçleri aktif.
Kuzgun güçleri aktif.
İnanılmaz. Kuzgunlar iyi taklit ediyor.
Biz de öyle. Evet, biz birliğiz. Kuzgun Birliği.
Ne dediniz, birlik mi?
Bir grup kuzguna böyle denir işte. Birlik.
Hadi birleşelim ve o kurtları bulalım.
Oo evet, başarmamız gereken bir hayvan görevi var.
Hoşça kal Rose.
Başarılar.
Hadi Biba.
Hemen arkanızdayım.
<laughs> Kuzgunlar oyunu sever.
Ve artık biz de baş aşağı dalabiliriz.
Zeki bir şey mi gördün yoksa?
Kurtlar mı?
O kadar da iyi değil. Zek.
Olamaz. Zeki yakından bakmak istiyor.
Neden?
Zeki, geri gel. O kötü biri.
Şuradaki buz kütlelerinden bana bir ev yapın. Dikkat edin, sakın hasar vermeyin. Bana bak kuşçuk, buz kütlemden uzak dur. Eğer onu çizersen...
Zeki yapma.
O tehlikeli. Dahası da mı var? Gitmen gerek. Dünya yüceliğimi görmek için bekliyor.
O da kötü.
Niye orada öyle duruyorsun ki? Sana gitmeni söyledim.
Zekbotları çağırmadan önce buradan gidelim.
Zekbotlar, kar topu atın. Yakalayın.
Harika. Olanların farkında mısınız? Zeki diğer kuzgunlardan, yani onlar siz oluyorsunuz. Zeki'nin kötü olduğunu ve ondan uzak durması gerektiğini öğrenmiş olabilir. İşte bu gerçekten çok zekice.
Adının Zeki olmasının bir nedeni daha.
Gerçekten çok ilginç. Bu bana bir bilim deneyi fikri verdi. İşte bu deney, kuzgunların insan yüzünü tanıyarak kimin iyi kimin kötü olduğunu anlayıp anlayamadığını ve bunu diğer kuzgunlara öğretip öğretemediğini test edecek. Tamam, hadi başlayalım o zaman. Zeki ona kartopu attığı için Zeki'nin kötü olduğunu öğrendi. Şimdi şunu deneyelim.
Zeki Martin'in yüzünü tanıyor ve arkadaşı olduğunu da öğrenmiş. Burman ve Donika ile karşılaşmalarında onları kötü olarak görmeyi öğrenmiş.
Çok güzel Eviva, bu doğru.
Kuzgunlar iyi ve kötülerin yüzünü tanıyabilir diyebiliriz.
Peki daha önce görmediği insanlar? İnanılmaz. Zeki Koki'yi tanımıyor ama kuzgun arkadaşlarının tepkisinden